Merhaba arkadaşlar, ben Selin Merve. Bugün bu marketten aldığım fesleğenleri köklendirip çoğaltarak evimde kendim zirai ilaçsız sağlıklı fesleğenler üreteceğim. Dün bunları süpermarketten aldım bir paket içerisinde. Fesleğenler inanılmaz güzel, çok tazeler. Yani daha önceden bir keresinden fesleğen almıştım. Onlar biraz daha böyle yaprakları kötü çıktı. Ve onları istediğim gibi de köklendirememiştim. Daha taze olmadıkları için. Şimdi aldığım ise bunlar çok taze. O yüzden siz de evinizde kendi fesleğeninizi yetiştirmek istiyorsanız bu metodu kullanarak alacağınız fesleğenin taze olmasına dikkat edin. Bunları köklendirmek için böyle bir kavanoz kullanacağım. Siz bardak da kullanabilirsiniz. Bunların içerisine su koyuyorum. Ben içme suyu tercih ediyorum. Ardından bu fesleğenlerin sap kısımlarını direkt koyacağım. Ama şuna dikkat edin. Eğer dediğim gibi fesleğeniniz yeterince taze değilse ve uçları kurumuşsa şu uçlarından bir tık kesebilirsiniz. Ve şu alt yaprakları da şöyle kopartın ki suya değmesinler. Bunları bu şekilde suya koydum. Bunun suyunu gün aşırı 2 günde bir değiştireceğim. Temiz suyu koyacağım içerisine ki köklenme hızlansın ve kökler de sağlıklı bir şekilde oksijenlerini alsınlar. Bu şekilde bunlar köklendikten sonra yeni filizler verecekler, yeni yapraklar verecekler. Şimdi bunları ben evimde küçük bir tane full spectrum ledim var. Onun altına koyacağım ama siz dilerseniz cam kenarına ya da balkonunuza koyabilirsiniz. Ama havalar bu aralar çok sıcak. O yüzden fesleğenin sıcaktan etkilenip böyle büzüşmemesine dikkat edin. Evet, fesleğenleri keseli tam 10 gün oldu ve şimdi size bu sonucu göstermek istiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Umarım kamerada da çıkıyordur. İnanılmaz güzel derecede köklendi. Çok kökleri bembeyaz. Bu demektir ki sağlıklı bir kök gelişimi var. Şimdi ise bunları isterseniz saksıya alabilirsiniz. İsterseniz tekrardan böyle gün aşırı suyunu değiştirerek kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama bir yerden sonra bir gübreye, bir besine ihtiyaç duyacak. O yüzden besin eklemesi yapabilirsiniz eğer suda yetiştirecekseniz. Toprağa koyacaksanız zaten toprağın kendi içerisinde gübreler olacaktır. Ama benim tavsiyem kökler daha suya yeni alışmışken toprağa hemen aktarmak biraz onu strese sokabilir. O yüzden şöyle Leka kil bilyesi dediğimiz bir yetiştirme ortamı var. Bunlarla beraber önce saksıya alıp daha sonra toprağa ekerseniz daha sağlıklı bir fesleğen gelişimi yakalarsınız. Ben de şu an öyle yapacağım. Elimde şöyle bir saksı var. Altına su koyuyorsunuz ve buradaki ipler sayesinde de bitki kendi sulamasını kendi kendine yapmış oluyor aslında. Ben ekstra bir su vermiş olmayacağım. Ve bu leka kil bilyelerini kullanarak da aslında kök gelişimini strese sokmadan devam etmesini sağlayacağım.
Önce bu şekilde kil bilyelerimi koydum. Fesleğenimi yerleştiriyorum. Dilerseniz hem bu kil bilyesi hem toprak karışımı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde hem kökleri nefes alacaktır. Bilye onlara yer açacağı için havalandırması daha iyi olacak. Hem de topraktan da gübresini almış olacak. Ben de şimdi önce bir kil bilyesini koydum en alt kısma, kökleri daha hava alsın diye. Ve üzerine de çok az bir kokopit koyacağım. Hemen altına bir su koyacağım. Evet, son hali bu şekilde oldu. Marketten aldığım bir tane fesleğenle böyle bir kere daha çoğaltmış oldum ve daha sürdürülebilir aslında, mutfakta daha sürdürülebilir bir yöntem denemiş oldum. Şimdi bu büyüyünce tabii ki daha büyük böyle bir fesleğen olacak ve sürekli olarak bu fesleğenden hasat almaya devam edeceğim. Bu yöntemi sadece fesleğende değil, daha birçok yeşillikte de kullanabilirsiniz. Mesela nane, reyhan, onları da suya koydum, köklendiriyorum. Aynı zamanda marul. Marul da şuradan gözüküyordur umarım. Büyümeye başladı. Marulu da bu şekilde kökünü kesip suya koyarsanız en bu dip kısmını buradan tekrardan yeşermeye devam edecek. Bu şekilde aslında marketten aldığınız yeşillikleri, sebzeleri kesip suya koyarak tekrardan büyütebilirsiniz. Bu yöntemi denediniz mi? Eğer denediyseniz yorumlar aşağı yazmayı unutmayın. Bu konu hakkında da tekrardan bir sorunuz varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Oradan cevaplayacağım. Bir sonraki yeni videoda da görüşmek üzere.